Evet, güzel vakit geçirmişsiniz.
Evet, çok güzeldi.
Evet.
Evet, dün gece, e, dün akşam daha e, güzel bir zaman geçirdik. Güzel balık yedik.
Afiyet olsun.
Güzel sohbetler ettik.
Galata'ya gitmiş miydin daha evvel Ali?
Evet.
Ha, gitmiştin.
Türkiye'ye zaten daha önce sık sık geldim. Türkiye'yi çok seviyorum.
Seviyorsun. Ne güzel. Ne güzel.
Yani hiç yabancılık çekmediğim için burada sık sık geliyordum es- eskiden de.
Çok güzel. Evet.
Ben de söylediğim gibi çok mutluydum.
Güzel.
Kötü olan kimseyi, kötü olan hiçbir şey düşünmek istemiyordum. Yani bir kere Ali'nin yanında olduğum zaman kötü bir şey düşünmüyorum. Her şeyi unutuyorum yani.
Hmm. Her şeyi unutuyorsun.
Evet, her şey güzel gidiyor.
Güzel.
Kolye de hala burada.
Senin açından da öyle değil mi? Bir pürüz yok.
Yok, her şeyi.
Güzel.
Umarım sonuna kadar böyle devam eder.
İnşallah. Peki senin bir sürprizin var diye duydum ben. Naz'a.
Sürpriz.
Evet.
Ee, evet. Var.
Ne, ne sürpriz merak ediyoruz. Bugün sürprizlerle dolu bir gün.
Ee, aslında belki de çoğu insan düşünür çok erken bu yapacağım sürpriz. Umarım Naz'ın vereceği karar, cevap. Ee, şu an ilk önce şarkı söylemek istiyorum.
Önce şarkı söyleyeceğim.
Evet, sonradan bu konuya geçmek istiyorum.
Naz'a şarkı söylemek istiyor. Peki. Al, heyecanlandık şimdi.
Söylüyor mu?
O gözler gibi her taraf kara. Bu yollar seni götürür nereye?
Yine bu seher güneş nur yere eyler. Bir tezen alıp başlar dünya oyan ey güneş oyan. Al elvan boyan, yoksa bu deniz uçar. Bir zulmet gece deniz kaçar. Gel ey seher,
gel ey seher. Es deli rüzgar, bu günü götür. O biten ömrü yeniden getir.
Yine bu seher güneş nur yara eyler. Bir tezen ağı başlar dünya, oyan ey güneş oyan. Al elvan boya, yoksa bu deniz uçar. Bir zulmet gece deniz kaçar. Gel ey seher, gel ey seher,
Gel ey seher, gel ey seher, gel ey seher, gel ey seher, gel ey seher, gel ey seher.
Teşekkürler.
Evet.
Bu şarkı bizim oranın en meşhur, en ünlü şarkılarından biri.
Çok çok güzel bir şarkı. Ben de çok seviyorum.
Evet, eski parça ama hala dinleniliyor.
Çok güzel bir şarkı. Gerçekten harika. Kim söylüyordu orijinalini aslen?
Aa, Polad Bülbüloğlu söylüyordu bunu.
Azerbaycanlı değil mi
Evet.
Evet.
kendisi? Çok güzel. Buradan da selam olsun.
Aynen, <laughs> selamlarımızı gönderiyoruz.
Hayatta değil mi kendisi?
Evet.
Tamam, peki. Evet.
Evet, az önce söylediğim gibi devam etmek istiyorum. Ee, bir sürprizim olacak. Ee, umarım Naz'ın verdiği cevap aa, beni dünyanın en mutlu erkeği veya daha kötüsü yapabilir. Belki çoğu insan e, daha erken olduğunu düşünür ama ben hiç öyle düşünmüyorum.
Ama e, sürprizi bugün değil, pazartesi yapmayı düşünüyorum.
Ha.
Neymiş sürpriz?
Sürpriz olsun <laughs> pazartesine kadar.
Şimdi pazartesiye kadar ben merak ederim. Herkes merak eder.
Evet. İki gün daha sabredeceğim.
Ya aslında bugün de olurdu da e,
Ne yap?
Evlilik teklifi falan mı yapacaksın?
konuşmalarım daha böyle e, biraz çalışmam lazım üzerinde.
Ne yapacaksın?
Daha doğru, daha güzelce söylemek.
Tamam.
Bu.
Basit olmasını istemiyorum.
Oo.
Bir hediye mi vereceksin yoksa bir teklif mi edeceksin?
O sürpriz kalsın.
Ne?
Ben birazcık tahmin ediyorum ama.
Benim de aklıma bir ihtimal geldi ama bilmiyorum bu kadar hani büyük bir... Neyse konuşmayalım üzerinde, sürpriz dedi. Heveslenmiş, bozmayalım biz de onu çok fazla kurcalayarak. En çok ne, nesi etkiledi Ali'nin seni? Sen çünkü bayağı etkilenmişsin yani, o bariz.
Ya. Yani şey. Vicdanlı bir insan.
Hmm.
Ee, yalansız olduğunu düşünüyorum. Zaten yani görüyoruz. Yakışıklı da.
Ortak zevkleriniz var mı? Yani güzel sohbetiniz falan hani.
Yani genelde şey zevklerimiz, düşüncelerimiz, işte istediğimiz şeyler hep aynı.
Hmm.
Çünkü biliyorsunuz aynı yerde büyümüşüz falan.
Tabii.
İşte
Evet, yani aynı içimiz Azeri olduğumuz için belki daha çok, daha iyi anlaşıyoruz. Biliyor e, Azeriler en azından nasıl birisi olduğunu. Normalde Türklere göre daha kıskancı oluyoruz.
Ya.
evet.
Ve e, ortak sevdiğimiz yemekler var. E, söylediği gibi ben hiç e, yalanı hiç sevmiyorum.
Güzel.
Ve sevdiğim insanlardan da yalan duyarsam buna çok üzülürüm. Ee, şu an
Şu ana kadar birbirimize hiç yalan falan söylemedik. İnanıyorum bundan sonra da öyle olur yani.
İnşallah. İnşallah. Tabii çok yolun başındasınız daha. Ee, önünüzde kat etmeniz gereken bir yol var. Ee, mutlaka ki o yolda karşınıza çıkacak, yolunuza çıkacak engelleri siz aşabilirsiniz veya aşamazsınız. Ama Ali bayağı hani gönlünü naza kaptırmış gibi.
Ali'ye bir şey sormak istiyorum da.
Sor.
Ali, bu locadan bir kızlardan herhangi biriyle konuşuyor musun?
Aa,
e,
o ne demek ya?
Sadece sordum.
Ne, ne anlamda konuşuyor musun derken?
Arkadaş olarak mı ya da başka, yani konuştuğu, muhatap olduğu birileri var mı locadan?
Arkadaş olarak var. Senelerce tanıdığım bir arkadaşım var locada ve burada tanışmadım.
Daha evvelinden tanı. Oo, bu çok, bir saniye bir saniye bunu çok çok merak ediyorum kimmiş.
Daha evvelce hatta Rusya'da Rusya'da tanışmıştık.
Peki bir reklam arası vermek durumundayız efendim. Reklamdan sonra bu sorunun cevabını alacağız.
Gel ey seher, gel ey seher.